Büyük Plan kanalından herkese selamlar. Bayraktar TB2'ler dünyanın dilinden düşmüyor. Son olarak Rus basınında yer alan bir haberde, Türkiye'den SİHA satın alan ülkelerin aldıkları SİHA'ları Ankara'ya karşı kullanamayacaklarına değinilerek yazılım konusuna vurgu yapıldı. Rus basını Bayraktar SİHA TB2'leri kaleme alan bir analiz yayınladı. Selçuk Bayraktar'ın SİHA yazılımına hakimiz sözlerine vurgu yapılan makalede, şirketin teknolojiden sorumlu başkanı Türk drone üreticisi Baykar'ın teknolojisini çalıştıran yazılıma hakim olduğunu söyledi, ifadelerine yer verdi. Russian Today Bayraktar TB2'leri manşetine taşıdı. Baykar teknoloji lideri Selçuk Bayraktar'ın sözlerinden alıntı yapılan analizde SİHA yazılımına Türkler hakim vurgusu yapıldı. Makalede Selçuk Bayraktar'ın, Baykar'ın bilgisayar korsanlarının İHA'ları ele geçirip zarar vermesini önlemek için de adımlar attığı sözlere vurgu yaparak Bayraktar'ın, bilgi güvenliği konusunda elbette özel önlemlerimiz var. Artık bu çağda devletlerin de haklendiğini biliyorsunuz. Tüm bunlara karşı özel tedbirler alıyoruz ve bu da bir yarış sözlerine yer verdi. İzlediğiniz için teşekkür eder, güncel haberlerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.